Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Bugünkü video serimizde TYT'den en az 70 net bırakma stratejisini konuşacağız. Ya hocam clickbait mi yapıyorsunuz? Yani 70 net herkes bırakabilir mi TYT'den 70 net üstü diyorsunuz bir de. Bu nasıl sağlanacak? İşte bunun nasıl sağlanacağını adam akıllı göreceksiniz. Hem de bunun matematiksel stratejisinden bahsedeceğim. Yani şunu demeyeceğim
Siz Fatih Sultan Mehmet'in torunlarısınız. Nasıl ki gemiyi yürüttünüz? 70 neti hayli hayli yaparsınız. Yahu 70 net nedir ki? Ecdadınız neler yapmış, siz 100 neti 120 neti bulursunuz.
gibi ajitasyonlar yapmayacağım. Bu işin matematiksel hesabından, stratejisinden bahsedeceğim. Şimdi bu video kaç dakika sürer bilmiyorum ama bu videonun tüm dakikaları size aylar belki de yıllar kazandıracak. Bundan haberiniz olsun. Bazen kendimiz için mucize ararız ama o beklediğin şey belki de tam burnunun ucundadır, haberin yok. İşte bu videoda bunu görmenizi sağlayacağız. O halde can, hiç sizi bekletmeye niyetim yok. Hazırsan başlıyoruz. Yıllardır öğrenci koçluğu yaptığım öğrenci profillerine bakacak olursam genellikle TYT'den 70 net ve üstü yapamayan öğrenci profilleri 3'e ayrılır. Matematiği kötü olan, matematiği yapamayan profil, fen ve sosyalde yeteri netler bırakamayan öğrenciler ve az da olsa Türkçe dersi kötü olan öğrenciler ki bu öğrenciler en inatçı öğrencilerdir. Bunu da söyleyeyim. Eğer bir öğrencinin Türkçesi kötüyse hani onu netleri yukarıya doğru çıkarmak diğerlerine nazaran biraz daha inat gerektirir. Bunu da söylemiş olalım. Tabii ki bu öğrenci profillerini artırmak mümkün ama burada bahsedeceğim her şey tüm öğrenci gruplarını etkiliyor aslında. Çünkü TYT sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil diye ayrılmaz. Herkes için aynı katsayıyı getirir. Bu yüzden söyleyeceklerimi çok iyi bir şekilde dinliyorsun. Şimdi gelsin bakalım. Evet, ne söylemiştik? TYT'den 70 net üstü yapma stratejisinden bahsetmiştik ve bunlar 3 kısma ayrılır. Matematiği kötü olan öğrenci grupları şu alana girer. Türkçesi kötü olan öğrenciler şu alana girer. Fen ve sosyali kötü olan öğrenciler şu gruba girer. Bir de matematik ile fen grubunun kötü olduğu öğrencilerde, yani şu ortak dilimde bir durum var. Süre problemi yaşarlar genelde. Bundan bahsedeceğiz. İşte bunların tamamında bahsedeceğim stratejiyi uygulayanlar kesinlikle TYT'den 70 net üstünü yapacaklardır. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bunu çok iyi bir şekilde algılamalısın. Matematiğin kötü ya da nispeten kötü olur ise TYT'den ortalama netlerin acaba ne olabilir? Bunu biraz formülize ettik ve sizin için açık ve net bir şekilde belirttik. Şimdi buna geçelim. TYT Türkçeden ortalama 30 net yaptığınızı farz edelim. Sosyalden ortalama 15 netiniz olsun ki bunlar hani size çok da yabancı netler değil. Bunu biliyorsunuz. Fenden ortalama 5 nete sahip, matematikten ortalama 20 netlere sahip olduğunuzu farz edelim. Bunlar toplamda ne yapar? 70 netlik bir skor karşımıza çıkartır.
Ama biz ne demiştik? Matematiğin kötüyse. Peki matematiğin kötü ya indirdik. Kaç olsun? Hocam en fazla 10 yapıyorum. Ne yapar bu? 60'a düşer. Ya hocam ne 10'u? En fazla 5 yapabiliyorum. O zaman eksi 15 yapalım. Ne yap? O halde ne yapar bu? 55 nete kadar düşer. Yani bu işin matematiksel taktiği ortada. Sizin matematik dersinde netleriniz düştükçe 70 netin altına düşme kapasiteniz o kadar artar. Yahu hocam hani ben diğerlerini daha da yüksek yaparsam, matematikten daha düşük yapsam bile 70 neti bulurum diyen öğrenciler için söyleyelim. Hadi bunu bir deneyelim. Şu alanı komple silelim. Bir baştan sizin yapmış olduğunuz hesabı yapalım. Yani matematiğinizi kötü yapalım. Diğerleri netlerini yüksek yapalım. Matematik kaç olsun? Evet, 5 net olduğunu farz edelim. 5 net yaparsak ne olur bu? 55 net. Hadi şimdi diğerlerini arttıralım. Fen, zaten sen matematik yapamıyorsan büyük ihtimal TYT feni de yapamıyorsundur. Ben 5 neti azaltmayacağım. O orada kalsın bir kere. Sosyali arttıralım. Ne kadar arttıralım? 2 net arttıralım kardeşim. Full mü çekmeyi düşünüyorsun? Ya onu biraz unut. O biraz senin için zor olabilir. O yüzden gerçekçi bir net artışı yaptım. Sadece buraya 2 net ekledim. 2 net. 2 net cepte. Ha, Türkçeyi 35 mi net? Eyvallah, tamam, 5 net daha ekledim buraya. Ne yaptı toplamda? Hani full'e yakın yapsam bile bu bahsetmiş olduğum dersleri artı 7 netlik bir artış yapar. Şimdi buna 7 net eklediğim zaman ne yapar? Evet, 62 net yapar. 70'i bulduk mu? Bulamadık. O halde çıkan sonucumuz ne kardeşim? Çıkan sonucumuz en az 12 net matematik bırakmalısın. Matematik yapmadan diğer dersleri fullesem bu iş tamam dersen yanılırsın. Can, lütfen bunu çok iyi bir şekilde algıla. Tekrar söylüyorum, bu işin matematiği ortada. Sen kesinlikle matematikten en az 12 net yapmadıkça 70 nete ulaşman çok güç. Bakın biraz önce gördünüz, biraz önce Türkçeyi ve sosyal neredeyse fullledim. Ona rağmen en fazla nerede kaldık? 62 nette kaldık. Yani bu işin çözümü ortada kardeşim. Yapmak istiyorsan matematiği kesinlikle geliştirmen lazım. Bu olmazsa olmazlarımızdan. TYT, fen ve sosyal bilgilerden kötü netler çıkartan öğrencilerimize gelelim. Tabii bu kötü netlerin bir takım nedenleri var. Bazen fen bilimlerinin konu eksikliklerinin fazla olmasından, bazen de süreyi yetiştirememekten kaynaklanıyor. Bir de bunun matematiksel hesabını görelim nasıl oluyormuş. Evet, fen ve sosyali net bakımından kötü olan öğrencilerin ortalama netlerinden bahsedeceğiz. Türkçeden ortalama netlerin 30 net olduğunu, sosyalin 5 net olduğunu, fenin 10 net olduğunu. Ya hocam fen kötü dedin de 10 net yaptın. Hadi ben bunu biraz daha arttırmak için, abartmak için aslında bunu bu şekilde bilinçli bir şekilde yazdım. Matematiğin ise ortalama 25 net olduğunu farz edelim. Toplamda ne yapar? 70 netlik bir skor yapar. Tabii ki hani hangilerinden düşersek özellikle 70 netin altına düşeriz. Hangilerinden yükseltirsek 70 netin üstüne çok rahat bir şekilde çıkarız. Şimdi bizim buradaki 30 netimiz, Türkçedeki 30 netimiz gayet gerçekçi. Hani ben bunu arttırmıyorum. Bakın arttırmıyorum. Diyelim ki siz 30 net yapmaya devam ediyorsunuz kardeşim. Buradaki artış yaşanmadı.
Ama sosyali gerçekten eğer süreyi yetiştirirseniz, ki birçok öğrenci maalesef süreyi yetiştiremediğinden dolayı, ki bunların geneli sayısalcıdır, sosyale bakmıyor bile. İşte buradaki net artışını sağlarsanız, buraya ekstradan bir 10 net eklerseniz, ki bu çok işimize yarayacak, birazdan etkisini göreceksiniz. Fene de bir 5 netlik bir artış sağlarsanız ne yapar? Evet, ortalama 15 netiniz artar. Artı 15 neti eklediğim zaman ne yapar? 85 net yapar. Ya hocam gerçekten bu işin yolu yordamı buymuş diyen öğrenciler için söylüyorum. Bakın, sosyali arttırdın, feni biraz arttırdın, matematiğin ve Türkçen sabit kaldı. 85 netlere çok rahat bir şekilde çık. Bak 70 netlerden 85 netlere çıktın. Bu yüzden Can, senden ricam bunu gerçekten ama gerçekten uygulaman gerekiyor. Gayet basit. Şimdi bu işin sonucuna gelelim kardeşim. Sonuç olarak bize ne diyor? Süre problemini halledip fen ve sosyalden yükseldikçe bil ki sen bir derece tayfa adayısın. Bak bunu unutma. Bu gerçekten kritik bir dönem. Eğer bu netlere sahip isen, şu bahsetmiş olduğum netleri çıkartıyorsan, sosyali arttırdığın zaman, feni arttırdığın zaman bırakın 70 net yapmayı, sen çok rahat 85 net ve üstü yapabiliyorsun. Bu yüzden senden ricam bu konuda asla ama asla pes etme. Şimdi gel gelelim bir de Türkçe dersinde net ortalaması düşük olan öğrencilerimize. Bunun net ortalamasının düşük olmasının birçok nedeni var. Hani kitap okuma alışkanlığının zayıf olması olarak gösterilebiliyor kısmen. Bu her zaman geçerli değil ama bunu da söylemiş olalım. Paragraf çözme teknikleri konusunda yeteri beceriye sahip olmayan öğrenciler olabiliyor. Ya da paragraf çözme alışkanlığının yetersiz olduğu öğrenciler de olabiliyor. Ya da odaklanamama, dikkat dağınıklığı gibi öğrencilerde de sıkça yaşadığımız bir nedenden dolayı da Türkçe netleriniz düşük olabiliyor. Ama Türkçe bizim için çok kritik bir öneme sahip. Şimdi birlikte görelim Türkçe netinin düşük olması halinde bizi ne gibi bir strateji bekliyor. Türkçe dersi kötü olan öğrencilerin ortalama netlerden biraz bahsedelim. Dediğim gibi bu öğrenciden öğrenciye değişir ama genel itibariyle bu şekilde bırakılıyor. Türkçeden 25 net bıraktığını farz edelim. Ya hocam Türkçe hani kötü dediniz ama 25 net o kadar kötü değil ki. Ya ben çok daha kötü olmasını istemedim aslında. Hani ortalama belirttim sadece. 25 net kötü mü? Evet, 70 net üstü istiyorsan aslında kötü bir nettir. O yüzden ben 25 ortalamasını daha uygun buldum. Sosyal 15 net, fen 10 net, matematik 20 net olduğunu farz ettik. Toplamda ne yapar? 70 netlik bir skor yapar. Bakın çok küçük bir dokunuş yaptım. Eğer Türkçeniz iyi olsaydı bu net ortalamasıyla 10 net arttırsaydım, buraya artı 10 net ekleseydim ve diğerlerini hiçbir şekilde artış sağlamasaydık ne yapardı bu? Evet, kafadan 80 netlik bir artış yaşanmış olurdu. Bakın sadece Türkçenin etkisini görebiliyor musunuz? Muazzam derecede etkiye sahip. Türkçeni arttır. Ya hocam hani 35 net de çok değil mi? Hayır, bunu şu şekilde söyleyeyim. Eğer Türkçeni iyileştirirsen zaten 30 ile 35 net bandından kesinlikle çıkıyorsun. Bunu da göz önünde bulundur ve Türkçeyi imkansız olarak görme. Ama bu işin sonucunu sana söyleyecek olursam nedir? Sonuç.
Bu ders halledilmeden varacağın en son net budur. Yani 70 net. Evet, bunu açık bir şekilde söylüyorum. Türkçeyi halletmeden varacağın en son net bu. Bakın diğerlerine bakalım. Sosyal 15 net. Gayet iyi. Fen 10 net. Gayet iyi. Matematik 20 net. Gayet iyi. Türkçe 25 net. Bunu arttırmadan ortalama netlerin 70-75 net olabilir en fazla. Hani genel itibariyle öğrencilerde görmüş olduğunuz bu. O halde ne diyoruz? TYT'nin kilit dersi kesinlikle ama kesinlikle Türkçedir. Bundan da haberiniz olsun. Bu videoda TYT'den 70 net üstü yapabilmek için gerekli stratejinin ne olduğunu sizlere açıkladım. Kendi gözlerinizle gördünüz kardeşim. Hangi derslere ağırlık vermeniz gerekir? Hangi derslerin kilit noktası olması gerektiğini ve süre probleminin ne kadar ama ne kadar önemli olduğunu kendi gözlerinizle gördünüz. Belki de herkesin yapmaya çalıştığını yapmaya çalışıyorsunuz. Yani dereceye oynamaya çalışıyorsunuz. Ama herkesin denediği yöntemi eğer uygularsanız bunda başarılı olacağınız kesin. Çünkü herkesin yapmak istediği şeyin herkesin denediği şey ile yürütülmesi ve başarıya ulaşılması imkansızdır. Olsaydı zaten herkes hayal ettiğini yaşardı. Bu yüzden sizden ricam gerçekliği görmeniz lazım. Eğer sözel dersleriniz iyiyse o zaten iyi. O zaten cepte. Ne yapmamız lazım? Sayısal derslere yüklenmemiz lazım. Eğer sayısal derslerin iyiyse ve ekstradan netler üzerine eklemek istiyorsan süre problemini yenip sosyali iyileştirmen lazım, feni iyileştirmen lazım. Matematik, sosyal ve fenden yeterince netler bırakıyorsan ama ana problemin Türkçe dersi ise Türkçe dersinin halledilmeden başarının yakalanamayacağını görmen gerekiyor. Bu video sizler için hayat kurtarıcı niyette. Buna benzer daha fazla videonun gelmesini istiyorsan diye başlıyoruz birçok videolarımıza ama gerçekten istiyorsan benim 100 binlik bir hayalim var. Bunun için de ortalama 19 bin abone kaldı. Can, eğer abone olmadıysan ki videolarımızı izleyen ortalama %87'si abone olmadan izliyor maalesef. Emeğimizin hakkını istiyoruz sadece. Ekstradan istediğimiz hiçbir şey yok. Bu nedenle abone ol desem bile emeğinin hakkı konusunda yeterince bilgiye sahip değilsen zaten abone olmayacaksın. Mesajımı da anladığınızı sanıyorum. O halde Can, videoyu beğendiysen de beğen tuşuna basmayı da ve yorum yazmayı da ihmal etme. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.